Arkadaşlar herkese selamlar. Yeni bir transfer videosuyla daha karşınızdayım. Galatasaray orta sahaya Avusturya'nın süperstarını istiyor. Siz like'larınızı atarken ben de az sonra videoya başlıyorum. Evet, like'larınızı attınız. Belki, belki de hala atıyorsunuz. Ben de videoya başlıyorum. Like'lar tabii kanalın gelişimi açısından çok önemli. O yüzden ısrarla size söylüyorum arkadaşlar. Galatasaray Avusturya milli takımının yıldızı, aynı zamanda da Avrupa futbolunun da çok önemli isimlerinden Sabitzer'le görüşüyor. Ee, Sabitzer'in kulübüyle tabii görüşüyor öncelikle. Ee, sekiz ve on numara pozisyonunda oynayabilen Avusturyalı milli oyuncuyu Galatasaray yönetimi ısrarla istiyor. Bunu size söyleyebilirim. Ee, buradaki e, Sabitzer'le ilgili önce hemen şunu belirleyelim. Kesinlikle aranan altı numara falan değil. on numara, hatta sekiz, sekiz on oynayabilen e, önemli bir yetenek Sabitzer. E, geçen seneyi ve önceki seneyi Borussia Dortmund'la geçirdi. kırk üç maça çıktı bu sene, yani son sene Borussia Dortmund'la Sabitzer e, tabii çok ciddi bir kariyeri var ve kulübüyle de iki bin yirmi yediye kadar da sözleşmesi var. Bunu da tabii hepsinden önce belirtelim. Yani öyle bedava alınabilecek bir oyuncu değil ve kulübünün belirlediği transfer bedeli yaklaşık yirmi milyon euro. Yani Galatasaray'ın Sabitzer'le ilgili önceliği satın alma opsiyonuyla oyuncuyu alabilmek. Yani işte atıyorum beş milyon euro kiralık, e, iki, o ikinci seneden itibaren de parayı verebilmek, kalan kısmını verebilmek ve de bonservis bedelini de biraz düşürmek. Bunun için pazarlıklar yapıyorlar Borussia Dortmund'la Galatasaray Spor Kulübü. Sabitzer tabii kariyerine baktığımız zaman e, acayip kulüpler var. E, Manchester United var, Bayern Münih var, e, şu an Borussia Dortmund var. Tabii en önce Leipzig var. Red Bull grubundan Salzburg'da oynuyordu. İşte Salzburg ve e, Leipzig aynı Red Bull e, ekibinin. E, Salzburg'dan Bundesliga'ya geçti. Leipzig'e, Leipzig'ten hemen Bayern Münih'e, sonra kiralık Manchester United'a Premier Lig'de geçen bir sezon. Sonra e, Borussia Dortmund oyuncuyu aldı. Aslında e, rakamları öyle e, Bundesliga'da ve Premier Lig'de çok yani düşük değil. Gayet e, iyi karşılanabilecek e, rakamlar Sabitzer'in rakamları. Yanlış bilmiyorsam Bundesliga'da toplam iki yüz otuz maça çıkmış. E, otuz sekiz golü var, otuz iki asisti var. E, Sabitzer'in, e, Avusturyalı oyuncunun. Ondan önce ama Avusturya'da asıl çıldırmış. E, yüz maçta altmış golü gibi bir şey var ya. Öyle bir istatistiği var. E, Salzburg'da oynarken işte. Tabii belli ki o zaman, şu an otuz yaşında olan oyuncu o zaman daha da gençti. Daha da tabii lig seviyesi de ona biraz hafif gelmiş. E, o yüzden <laughs> yani o rakamlar öyle çıldırmış. İşte ama aynısını Türkiye Ligi'nde de yapabilir. Yani e, tabii ki yüz maçta altmış gol çok ekstra. E, ama e, umarım böyle bir şey söz konusu olmaz. E, bunu söylemek lazım. Yani e, böyle bir şey gerçekçi olmak lazım. E, yani yüz maçta altmış gol bir orta saha oyuncusundan çok ekstra bir rakam. O yüzden çok zor. Ama tabii keşke gelse de bunlar olsa, o ayrı. Bunları söyleyelim. Ee, Sabitzer'in bir özelliği de gittiği kulüplerde e, taraftarla olan iletişimi, ilişkisi. Tam taraftarın sevdiği tip oyuncu. Çok hırslı, yetenekli, hem, hem, yani gol yollarında çok yetenekli. Avusturya'da gol krallığı var. Ee, yine orada yılın oyuncusu seçiliyor. Ee, Bundesliga'da tabii şampiyonluğu var. Ya var da var. Oyuncunun çok ciddi kariyeri var. Çok ciddi Şampiyonlar Ligi tecrübesi var. Geçen sene Borussia Dortmund'la on iki Şampiyonlar Ligi maçı oynamış. E, tabii hepsinde ilk on bir ya da hepsinde doksan dakika değil ama e, tabii bu da çok iyi yani bu kadar sürede çok iyi bir süre e, Sabitzer'in. Galatasaray'ın burada çok net olarak yapmaya çalıştığı, ben size söyleyeyim, biliyorum çünkü. E, bonservisini on beş milyon eurolara indirmek, e, oyuncuyu da satın alma opsiyonuyla kiralamak. Yani ilk sene işte beş milyon euro kiralık bedeli, sonra da on milyon euro daha vererek e, satın almasını da e, gerçekleştirmek istiyor Galatasaray. Ama tabii Borussia Dortmund yirmi milyon euro beklerken yani bu, bu rakamlara iner mi, e, düşer mi? E, o da tabii enteresan yani o da ne kadar e, gerçekçi olur bilmiyorum. Ama Galatasaray'a ilaç gibi olabilecek bir oyuncu. Çünkü hep söylüyorum sekiz on numarada ya Galatasaray'ın aslında altı sekiz on yani üçüne de ihtiyacı var ama e, top class seviyede ihtiyacı var. Mesela yine söylüyorum. Kerem Demirbay yetenekli bir adamdı. Galatasaray'a fayda sağladı. Ama altı numarada oynata oynata adamdan verim alamadık. İşte oraya kendi gerçek oyuncuyu bulmamız lazım. Yani gerçekten altı numarayı oraya koymak lazım. E, sekiz on artık neyse ama oraya o, onun adamını koymak lazım. Şimdi Mertens'ten ben artık geçen sene verim, önümüzdeki sene verim alınabileceğini çok sanmıyorum. Çok da mümkün gözükmüyor. Yaşı da gereği artık. Geçen seneki rakamlara çıkamaz. Ee, doğal olarak orayı biraz daha yukarıya çekmek lazım. O pozisyonu biraz daha iyi oyuncuyla e, devam etmek lazım. O da işte bence Sabitzer mükemmel olur. Bu şekilde Sabitzer Galatasaray ilişkisini noktalayalım. Ve çok canımı sıkan haberler var. Mauro Icardi ile alakalı. Tabii Icardi yaklaşık sezon bittiğinden beri Galatasaray ile ilgili bir tane paylaşım yapmıyor. Neredeyse diğer paylaşımlarını silecek falan o noktaya gelmiş. Sıfır yani bir tane Galatasaray'la bir şeyle ilgili bir paylaşım yapmıyor. Ve çok ciddi şekilde adı Arap kulüpleriyle anılıyor Mauro Icardi'nin. Evet önceki sene gitmedi, geçen sene gitmedi falan ama bu sene adama bir şey olmuş böyle tavırları falan da bir tuhaf ve e, Avrupa basınında çok ciddi şekilde Mauro Icardi'nin özellikle ismini şimdi hatırlayamadığım bir Arap kulübüyle e, adını geçiriyorlar.
E, Galatasaray'a yirmi milyon euroluk bir teklif yaptığını söylüyorlar bu kulübün. Ya çok hiç duymadığım bir Arap takımı daha önce. Ee, vallahi Icardi giderse bizi yarı yolda bırakmış olur ve bir Icardi de bulamayız. Zaten bir de öyle bir şey var yani. Çok çok canımız sıkılır yani. <laughs> Mauro iki geç, Mauro geçen sene ve önceki sene iki senede elliye yakın belki daha fazla gol attı Galatasaray'da ve şu ısrarla şunu söylüyorum. Hep kritik maçlarda attı. Hiç boşu yok. Bakın ilk sene ligin son on maçının onunda da gol attı. Geçen seneye gelelim. Gene ligin on maçının yanlış hatırlamıyorsam sekiz tanesinde gol attı. Derbilerin tamamında gol atıyor falan, böyle acayip sıra dışı bir adam. Parayla marayla bulamayız böyle bir şey. O yüzden Galatasaray'ın Mauro Icardi'nin gönlünü hoş tutması lazım. Kalecisi ve golcüsü iyi olmayan bir takımın Somali Ligi'nde bile şampiyon olma ihtimali yok. Onu söyleyeyim. Bırakın Türkiye Ligi'ni, Şampiyonlar Ligi'ni falan. Hiçbir ligde başarılı olamaz. on senedir şampiyon olma hayaliyle yaşayan Fenerbahçe'nin ekmeğine yağ süreriz. Bunu da ayrıca belirteyim arkadaşlar. Hiç istemeyiz böyle bir şey yani. E, Mauro Icardi'de. Videodan şimdilik bu kadar. E, yorumlarınızı be- bekliyorum. Israrla söylüyorum ve videoya like atmanızı istiyorum arkadaşlar. Transfer e, haberleri, yani oyuncularla ilgili ciddiyet, e, ön yani ne kadar ciddi olursa inandığım transferler ya da olması gereken transferler, sadece onlarla ilgili video yapıyorum. Abuk subuk yani işte kim diyeyim mesela Kingsley Coman Galatasaray'da, işte herif orada ilk on bir oynuyor yani sana nasıl gelecek? Veya işte gene Bayern Münih'ten geçen birini okudum, gene olacak iş değil yani, kimdi? E, Musiala, Galatasaray Musiala'ya teklif. Manyak mısınız kardeşim siz? Herifin en az yüz milyon euro bonservis bedeli var. Ne, ne vereceksin de gelecek yani. Yani olacak iş mi? Saçma sapan haberlere itibar etmeyelim. E, ya da işte İlkay Gündoğan Galatasaray'da asla öyle bir şey yok. Ve olmayacak da, onu da söyleyeyim. Bakın Barcelona takımdaki Almanlardan dolayı takımın başına bile Alman getirdi. <laughs> Şimdi oradan Almanya milli takımının kaptanı İlkay'ı alabilmek sizce mümkün mü? Galatasaray değil, hiçbir takım alamaz. Öyle söyleyeyim ve videoyu noktalayayım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Like atmayı ve yorumlarınızı unutmayın lütfen.